Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Roblox'ta bugün yepyeni bir savaş oyunundayız. Arkadaşlar zombiler ve insanlar savaşı oynuyoruz. Ve Roblox kanalımıza hoş geldiniz. Heronpuppy'deyiz ve sizlere Heronpuppy'de yepyeni videolar sunmaya devam ediyoruz. Yeni bir oyun arkadaşlar. Erkekler ve kızlar savaş oyununu adam gitmiş zombiler ve insanlar olarak yapmış. Ve bugün bunu oynayacağız. Sizler de ne yapıyorsunuz? Arkanıza yatırıyorsunuz ve like'ınızı atıyorsunuz. Başlıyoruz. Bir numarada rope ipimiz var. İp ne alaka? Dostum zombileri bağlayacaksın galiba dostum. Galiba öyle. İki numarada test stickleri bir çubuğumuz var arkadaşlar. Elektrikli bir çubuk. Zombileri girip yakaladığımızda elektrok şok vereceğiz abi. Ownet'ta bir tane dört bike diyor. Bunlar beş K falan diyor. Benim daha o kadar param yok. Bu arada insanlar altı yüz altmış, zombiler bin doksan beş. Zombiler de ileride. Dostum zombileri hemen yakalamanı istiyorum. Zombileri yakalamaya gidiyoruz. Şok tabancasıyla vuracağız. Gel gel gel. Gel zombi gel. Allah, motosikletten atladım, çok gaza geldim. Bir dakika bir dakika. Bir. İki. Vuramadı, vurdum. Hadi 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 hadi. Zombi abi, zombi abi, zombi abi. Şok tabancasıyla şeyiyle vuracağım. Elektroşok. Dostum bağla şunu dostum, bağla dostum. Aha bağladık. Oo, arkadaki sniperlı zombi beni aldı. Bu arada insanlara puan kazandırdım. Amacımız bu arkadaşlar. Amacımız ne? Zombileri yok etmek arkadaşlar. Amaç zombileri yok etmek arkadaşlar. Ve bu uğurda savaşacağız. Arabamız varmış ya. Ah, elimination bilmem ne bilmem ne dedi, dur. Kanka önümden çek. Abi mekana basan zombi var ya. Abi bunlar nasıl gelip buraya basabiliyor? Arkadaşlar burada ba- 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 Oo, bunda böyle nişan alma. Oha oha oha. Oha, kim bana ateş ediyor? O tepede bizimki bizimki bizimki. Şu zombi olabilir. Vurdum. Vurdum arkadaşlar, aldım. yedi yüz kırk yaptık insanları. Birazdan zombi takımına da geçeceğiz. Bir dakika, nereden ateş ediyorlar? Birazdan zombi takımına da geçeceğiz arkadaşlar. Sırasıyla oynuyoruz. Vurduk, onu da aldık. Dostum hepsini avla dostum. Hepsini avlayacağız. Zombilerin mekanına basıyorum. Hastaneye mi basmışlar? Over ha, hastaneye ele geçirmeye çalışıyor bunlar. Iıı, gel buraya. Ah, mermi bitti. Onu kaçırmayacağım, onu kaçırmayacağım. Olamaz, kaçtı. Kafadan bir tane daha vur. Oha, yanımdan geçti. İndi, vurdum onu da. Var var yani tertemiz zombilerin mekanı atak yaptık. Zombilere bak arkadaşlar, sayılarda bakın. Kötü zombi. Bakın. Arabadan inersin böyle. Dostum zombilere çok yaklaşma dostum. Vur. Bir tane daha. Ya mermi bitti. Arkadaşlar nişan alırken kilitleniyor bu. Kızlar erkekler de böyle bir şey olmamıştı. Bu arada abi uçan zombi var. Gel gel gel. Gel.
Aldı beni ya. O bir zombiye bak, maymun zombi. Evet, şimdi ödülümüz var. Ödülümüzü alıyoruz arkadaşlar. Okey dedi, aldık ödülümüzü de. Uçan bir arkadaşımız var. Jetpack almış ve uçuyor arkadaşlar jetpack'te. Hile değil tabii ki de. Bunları alabiliyorsunuz. Buradan gördüğünüz üzere uçan halı var ve roket var arkadaşlar. R P G gibi bir şey var böyle. Tabii ki de bunların birçoğu Robux'tu. Ee, oyun bize Robux da harcatmak istiyor. Robux harcayabilirim aslında. yüz doksan dokuzluk Vortex alabiliriz. Ama böyle arkadaşlar normal parayla da alabilecek şeyler var. G T R var ama yirmi K diyor. Param ne kadar ki benim ya? Coins'im dokuz yüz otuz yedi coins'im varmış. Neyse, bizim takımda ben bayağı yukarılara doğru çıktım şu anda. Gazda Puppy jetpack diyor beş yüz. Ha, beş yüz coins'e jetpack alınabiliyormuş. Mekanı basmış zombi. Yakaladım. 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 Vurdum. Bir tane daha vurdum. Öldü, öldü, öldü. Tamam. Atak yapıyoruz, atak yapıyoruz. Gel, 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 gel. Bir dakika sonra oyun bitiyor. Bir dakika sonra oyun bittiğinde zombiler tarafına geçeceğim. Abi gene maymun aldı beni. Revive yapıyorum. Aynı yerde doğmak istiyorum. Doğdum. Maymun. Öl maymun. Godzilla. Öldü. İçeri. Ah. Bir bana ateş et. Oho, bizimkiler roket atmaya başladı. Burayı koruyor bir de. Burayı koruyacağız zombilerden. Help, yardım et bana diyor. Var mı içeride zombi? Human. Aa, insanlar burada. Capture diyor. Bunları ne yapıyoruz E'ye basıp? <laughs> Nasıl oyun abi? You must be zombie. Ha, zombiler buraya basıp insanlara enfekte ediyorlar arkadaşlar. Biz de onları durdurmaya çalışıyoruz. Çok iyiymiş ya. Zombi geldi. Zombi değilmiş pardon. Dostum bir dahaki bölüm zombi ol, tamam mı? Bir dahaki bölüm zombiyiz. Oh be, revive diyeceğim, seni yakalayacağım kanka. Gel. Gel gel. Yakalandı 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 yakalandı. Arkada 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 yakalayın onu, ateş et. Ateş ediyorlar bana, ateş ediyor bana. Yakalandı, o da yakalandı. Zombiler ölüm. Gel buraya. Hops, yakalandın. Tutuklusun dostum. Yakaladım yakaladım, merak etmeyin. Sniper'a geçeceğim acil ve çatının üstüne çıkacağım. Oradan hepsini vuracağım arkadaşlar. Bir planım vardı. Bakalım gerçekleştirebilecek miyim? on sekiz saniye kaldı. bin yetmişe bin dört yüz seksen beş zombiler aldı. Dostum zombiler kazandı. Evet ya. Ah! Oyun bitti. Zombiler kazandı. Adam elli üç kill almış. Ben daha yeni oyuna girdim. dokuz kill aldım. Gene de iyi arkadaşlar. Fena değil değil mi? Gene de iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Fena değiliz. Bu bölümde zombi oluyoruz arkadaşlar. Zombiler tarafındayım. Aa, zombilere bak. Ah, vuruyor.
Aa, çok kötü ya. Olamaz zombi. Kusmuk atıyor. Bir dakika, hastaneye gidip hastanedekileri kusmuk atalım. Benim adım zombi. Kanka çekil. Çekil zombi. Çekil, zombiler arasında savaş çıktı. Dostum sen zombiyi çok iyi oynuyorsun ha. Dostum tam role giriyorsun. Benim adım zombi. Hospital yakında açılacak diyor. O zaman zombi çatıda bekler açılışını. Hastane açılışını önce ben yapmalıyım. Bakın buraya çıktığınızda buradan aşağı inme yeri var gibi arkadaşlar. Olamaz, yok mu? Ya buradan bir yerden sızma olayı olması lazım içeri. Çünkü bu çok saçma oluyor böyle. Neyse. Bekliyorum abi. Dostum nasıl bir zombisin sen? Çok kötü zombi oldun dostum. <laughs> Sniper, insanları avlayacağız. Sıfıra sıfır şu. Aşağıya düştüm. Aşağı düştük. Yukarı çık. İnsanlar burada beni her an öldürebilirler. Yukarıda şurada bekleyeceğim arkadaşlar. Bekliyoruz. Hastaneye açılmasına elli dört saniye var. Burada bekliyorum arkadaşlar. Kıpırdamıyorum. Hastaneye girip direkt buradakileri enfekte edeceğiz. Camlar kırılmıyor bak, help diyor. Bu kızı enfekte edeceğim. Bunu zombiye dönüştüreceğim. İnsanlar dalmaya mı geliyor? İnsanlar buraya atak yapmaya geliyorlar. Her an otuz beş saniye var, çabuk. Abi camı nasıl kırabiliriz ya? Cam kırılmıyor. Oha, ne oluyor? Bir şey patladı. Buraya bir şey attılar. Dostum adamlar orayı savunmaya geliyor dostum. İyi, insanlar elli, zombiler on. Ve ben buradayım şu anda. Yakaladığımı direkt enfekte edeceğim. on beş saniye kaldı içeri girmemize. Arka taraftan da tırmananlar var hastaneye. Aha, insanlar orada arkadaşlar, gidiyorlar. Arabayla bizim mekana basmaya gittiler. Bir tane zombi var çatıda bekliyor. Aa, zombi değil, insanmış o. Benim yanıma doğru geliyor, dur. Aşağı atlarsa arkadaşlar. Girdim abi. Benim adım zombi. Çılgın zombi. Doktor, doktor. Hastaları enfekte edeceğiz şimdi. Hepsini zombiye dönüştüreceğim. Arkadan her an gelebilirler. Oha. Ne yaptık bunu? Go to the zombie base diyor. Zombi basaya götür. Bir tane insanı götürüyorum şu an. Oha. Zombi insan yakaladı, götürüyor. İnsan... Aa, arkadan vurdu beni. Olamaz, insanlar tarafına geçmişsin maymun. O zaman ben de seni ısırmazsam maymun, bekle. Dostum adam sana kafayı taktı dostum. Revive dedim arkadaşlar. Respawn diyorum. Maymun sen naneyi yemedin mi maymun? Arkasından geliyoruz. Aa, aa, Öldü. Buraya direkt kusmumu atacağım. Var mı burada birisi insan? Arkamdan gel. <laughs> Onun adı zombi. Onun adı zombi papi. Var mı daha gelen? Maymun kesin burada bir yerdedir. Tak. Öldü. Bin arabaya. Yanlış arabaya mı dikti? Dur.
Buna vuracağız, buna vuracağız, buna vuracağız, buna vuracağız, buna vuracağız. Seni zombiye dönüştüreceğim, seni zombiye dönüştüreceğim. <laughs> Olamaz ya. Adam zehirlendi ama ben öldüm arkadaşlar. Revive diyebilir miyiz bir kere daha? Bir kere daha revive diyemiyoruz. Respawn diyoruz. Zombiler seksen. Zombiler acil arttırmamız lazım. Okey. Roket aldık. R P G arkadaşlar. üç dakika kullanma hakkım var. Dostum hepsini öldür dostum. Zombiler geliyor. Zombi. Kanka çok gaza geldik. Çekil kanka. Allah seni ne yapsın ya. Bunların olduğu yere direkt roket. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Adam beni sniper'la nereden aldı ya? Ya benim onu acil almam lazım. Bu maymun mudur nedir ya? Oynatmıyor bizi. Abi ne yapıyorsunuz? Burada kusmuk atmayın ya. Ya çılgın zombi dur. Abi ortalık karıştı ya. Ben hastaneden insan getirecektim buraya. Ezin şunu ya. Öldü mü o maymun? Abi biz neyi birbirimize çarpışıyoruz çılgınlar? Ha, o maymun burada bir yerde arkadaşlar. Öldük mü gene? R P G'ye geçtim. Neredeler? İnsanları göremiyorum şu an. Bir tanesi şu tarafa doğru gitti. Of, vurdum roket. Roket birini vurdu mu? Biri öldü, biri öldü. Burada. O aldım. Aldım. beşe geç, beşe geç. Çok yavaş hareket ediyor ya. Roket at. Olamaz. Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz abi? Arrest dedi. Beni yakaladı. sekiz saniye boyunca tutukluyum. beş, dört. İnşallah öldürmezler beni. Öldürmüyorlar beni. O zaman roket atacağız buraya. iki, bir, sıfır. Woohoo! Dostum. Dostum. Öldüler. İki zombi daha geldi. Ya abi mermi bitiyor ya. Arkadaşlar zombiyim ama bana hızım yetişmiyor. Oyunun hızı bana yetişmiyor arkadaşlar. Dostum normal bir zombi değilsin. Öldü. Ah, arkadan vurdu beni. Human iki yüz altmış. Zombiler iki yüz elli beş. Zombilerin sayısını bayağı bir arttırdık arkadaşlar. Bayağı bir şey yaptık. Şimdi şuradan jetpack alabilir miyiz bilmiyorum. Yes. Aldık. Jetpack'i aldık. Jetpack'i aldık. Nasıl tak taktık? Yürü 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 yürü. Direkt saldırmam lazım. Direkt. İnsanların olduğu yere doğru gitmemiz lazım. Çabuk. Dostum hadi. üç yüz kırk zombiler öne geçti. Zombiler öne geçti. İçeride içeride içeride. Öldü.
Öldü. Öldü. Öl. Öl artık. Öldü. İnanılmaz bir kapışma var. Beni yakalamaya çalışıyor ama yakalayamadı. Onu da alacağız. O be nasıl bir zombi? Çılgın zombi. Aha dışarıdaymış o. Var mı yukarıda birisi? Var galiba burada. Aşağıya düştük. Arkadaşlar çok fena oynuyorum. dört yüz yetmiş beş yaptım zombilere. Dostum git mekanları bas dostum. Dur balona binip gideceğim. Heh, E'den yukarı doğru kalkıyor. Zombilere mekana sızabiliyoruz mu bilmiyorum ama şurada duracağım ve hepsini avlayacağım arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar sniper açıp buradan avlıyoruz hepsini. Bak gidiyor bak. Bak. Vuramadım. Ya maymun beni yukarıdan aldı gene ya. <laughs> Olamaz ya. Maymun rahat durmuyor ya. Arkamdaki roket gitti mi? Yok, takabiliyormuşuz arkadaşlar, çok iyi. Uhuhu. Geliyorum. Sniper. Ateş. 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 Var mı da insan varmış. Maymunu vur. Maymunu vur, maymunu vur, maymunu vur. Vur onu, vur onu, vur onu. Çok iyi bir yerde bekledi ama aldım. Oradalar bak. Vurdu onu. Kaçırma onu papi be. Oo maymuna bak. Maymuna bak neyle gelmiş arkadaşlar. Oo maymunu helikopterde vurdum. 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 Var mı da arkada sağda solda? Dostum adamları talan ettim be. Helikopterde var. Uf be. altı yüz otuz beş yaptım zombilere. <laughs> Maymun geliyor, maymun geliyor. O arkadaşlar maymun bizi aldı ya. Godzilla Gamer ve, ve insanlarda da ben öndeyim. Revive dedik yanlışlıkla gene. Roketimizi arkamıza takalım. Ve uçma zamanı. Evet arkadaşlar gene çılgın bir oyun. Ve böyle bir oyundu. O elinizde sniper'la da uçabiliyorsunuz. Bu çok iyi. Bak bir kişiyi daha aldım oradan. Maymunlar orada, roketler arkadaşlar. Onların şeyde de helikopterde. Aha orada. Vurdum. Vurdum. Ben onu aldım, o da beni aldı. İkimiz de birbirimizi aldı. Evet, respawn diyorum. Arkadaşlar oyun böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Bu tarz yeni oyunlar sizlere bulup çekmemi istiyorsanız yorum atıp like atmayı unutmayın. Kanala destek vermeyi unutmayın. Ödül olarak da Vortex'e arabayı verdi. Son olarak da Vortex'e gazlamayı göstereyim size. Ee, Vortex nerede?
Vortex şu arkadaşlar. Bedava beklediğinizde bayağı ödül veriyor bu arada. Uuu, araba uçuyormuş be. Böyle atak yapabilirsiniz zombilerin mekana. Tam kapı önlerine gideceğim onların. İçeri giremiyoruz. Şuradan atlayabiliyor muyuz acaba içeriye? Bunların kulesine tırmanabiliyoruz mu? Bakayım. Şaka maka zombilerin mekanı bastık şu an. Heh. Aa, çıkılmıyor. Öbür taraftan çıkalım bakalım, dur. Allah, orada da duvar var. Ben burada beklesem var ya bunların hepsini alırım. Aldık. Bir tane daha alalım. Bir tane daha aldık. <laughs> Hepsi burada. <laughs> Hepsini öldürdüm. Çok iyi ya. Var ya asla burada olduğumu anlamazlar. Nerede olduğumu görmüyorlar arkadaşlar. Ya buradan geçmiyor mermi. Heh, vurdum. Vur bir daha vur. Onu bir daha vurursak ölecek. Ah be. Dostum adamlar seni nasıl görmüyor dostum? Adamlar beni hiç fark etmiyor bile. Buradayım abi. Aha gördü. Ugh. Burada kaldı. Ha, bayılttım onu. Bu nasıl saldıracağım? Öldü. Gel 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 gel. Geç oradan aynen. Aynen zombiler böyle oynar. Bu andaki cesarete bak, kapının önünde duruyorum böyle. Böyle bayıltırım. Bunu atınca bayılıyorlar arkadaşlar. Sonra da öldürüyorsunuz. Buradan beni vurmaya çalışıyor. Vurdu ya, helal olsun ya. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.